Can Yoldaşım dizisinde neler olacak? Sandiya araba çarptı. Raj'ın ekibi uçağı kaçırdı. Maya ve ekibi uçak kaçırma eylemi için hazırlanmıştı. Suraj ve Santosh ise tüm bunlardan habersiz uçuş için yola çıkmıştı. Sandiya ise Maya ve ekibinin peşine düşse de henüz ne planladıklarını öğrenememişti. Ayrılık vakti. Suraj yola çıkmak için hazırlanırken ev halkı ile vedalaşır. Herkes Suraj'ın gidecek olmasından dolayı üzgündür. Bu duruma en çok üzülen Sandiya olur. Gözyaşlarını tutamayan Sandiya Suraj ile oldukça duygusal anlar yaşar. Disha ise bıyık altından gülerek Suraj'ı kimsenin bir daha göremeyeceğini söyler. Suraj yola çıkarken Sandiya tekrar Prema'nın peşine düşer. Her yerde onu arıyordur. Ayrıca Raj'ın infaz günü de gelmiştir. Maya ve ekibi uçak kaçırma planın yanı sıra Raj'ı da kurtarma planı yapar. Havaalanına varan Santosh ise oldukça ilginç bir durumla karşılaşır. Bu durum Santosh'un Maya ile çarpışmasıyla olur. Santosh yere düşen çantayı vermek isterken Maya'nın ayağının yapay olduğunu fark eder. Zakir gerçeği biliyor. Santosh bu şaşkınlığı atlatıp içeri girdiğinde her yerde Prema'nın posterlerini görür. Maya da içeri girince bu durumla karşılaşır. Havaalanına gelen Prema'nın işinin artık çok zor olduğunu anlar. Maya kara kara düşünürken Suraj'ın aklına Zakir'in yazdığı not gelir. Suraj, Sandiya'yı arayarak onu bilgilendirir. Sandiya, Zakir'in bir şeyler bildiğini düşünür. Sandiya notu Suraj'da almak için soluğu havaalanında alır. Maya ve ekibi Sandiya'yı havaalanında görünce endişelenirler. Onun burada şimdi ne işi vardır? Acaba Sandiya yeni bir ipucu mu elde etti? Diye korkuya kapılırlar. Suraj Sandiya'ya Zakir'in yazdığı şifreli notları verir. Bu notları inceleyen Sandiya'nın kafası karışır. Sandiya şifreyi çözmeye çalışıyor. Zakir'in notunu alan Sandiya durumu amirine bildirir. Amiri Sandiya'dan işlerini bırakmasını ve bu ipucunu çözmesini ister. Sandiya yolda zaman kaybetmemek için havaalanında kağıdı incelemeye ve kafa yormaya başlar. Sandiya metni incelerken Suraj ise bavuluyla güvenlikten geçer. Disha bavula yerleştirdiği silahların bulunmaması için elinden geleni yapar ve başarıyla silahları içeri sokar.
Disha başarıya ulaşırken Sandiya da kağıttaki ipucunu sonunda çözmeyi başarır. Bilgisayarda araştırma yapmak isteyen Sandiya orada Suraj'ın uçuş bilgilerini görür. Sayfayı tekrar yenilediğinde uçuş bilgileri sıfırdan yüklenir. Uçuş numarasını gören Sandiya 2310 sayısının gizemini çözer. Ayrıca Zakir'in notuna bakan Sandiya orada hijack yazılı olduğunu fark eder. İngilizce olan bu kelimenin anlamı uçak kaçırmadır. Sandiya araba çarptı. Sandiya'yı uzaktan izleyen Prema onun şifreyi çözdüğünü görünce endişelenir. Hemen kalkan Prema kafeteryadan çıkar. Bu esnada Sandiya onu fark eder ve takibe alır. İkili bir kovalamacaya girerken araba ile gelen Maya Sandiya'ya çarparak Prema'yı kurtarır. Sandiya yerde baygınken Suraj onu arar, aynı zamanda Amir de Sandiya'yı arar ancak kimse ona ulaşamaz. Gerçekleri bilen Sneydiya'nın baygın şekilde yatması Maya ve ekibinin işine yarar. Ekip uçağa biner. Hepimiz Sandiya ve polisin bir yerden gelip uçağı durduracağını düşünsek de beklenen olmaz. Maya ve ekibinin planı yolunda gider ve uçak havalanır. Dizinin özetini Dizi Haber Dünyası'nda bulabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.